Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyor ve hepinize kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin de bildiğiniz gibi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı farklı farklı dizilerde çekimlerini yapıyorlar. Adını Sen Koy dizisinde başrol oyuncuları olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç, yani Ömer ve Zehra aşkı e, nasıl bitti Adını Sen Koy dizisinde, umarım izlemişsinizdir. E, evet arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisi bittikten sonra Erkan Meriç e, pek sık ekranlara çıkmasa da e, ve bu şimdi Savaşçı dizisinin teklifleri kabul etti ve Savaşçı dizisinin oyunculuğunu yapmaya karar verdi. E, Hazal Subaşı ise e, farklı farklı dizilere çekimlerini yapsa da e, Çukur'da Nehir adını taşıyordu ve Hazal Subaşı da Çukur dizisinden ayrıldı. E, o da Savaşçı dizisine teklifleri kabul etti ve Savaşçı dizisinde Erkan Meriç'le aynı rolde oynayacaklar arkadaşlar. Lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.